Merhaba arkadaşlar, Akademik Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Doktor Ayhan Ersöz. Bu dersimizin konusu arkadaşlar olasılık. Olasılık T Y T ve A Y T'de ikişer tane soru gelmesi bakımından, yani permütasyon, kombinasyon dahil olmak üzere önemli konulardan bir tanesi ve çok zorlandığımız konulardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi temel olarak bu sorunları ortadan kaldırmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle birinci olarak olasılık nedir arkadaşlar? Olasılık bir olay içinde, yani bahsedilen bir olay içinde, ki biz buna evrensel küme, örnek uzay diyoruz. Bu olayın içinde, örnek uzayın içinde bir A olayının gerçekleşme durumudur. Dolayısıyla bu A olayı bu evrensel kümenin alt kümesi olduğu için A'nın olma olasılığı A'nın eleman sayısı bölü evrensel kümenin eleman sayısı şeklinde tanımlanır. Dolayısıyla P A, A'nın olma olasılığı S A bölü S E denir. Dolayısıyla evrensel küme büyük, A kümesi küçük olduğu için bu değer her zaman birden küçüktür. Yani olasılık arkadaşlar sıfır ile bir arasında ölçülen bir nicelik gibi düşünebiliriz. Yani bir şeyi sıfır ile bir arasında ölçüyorsunuz gibi düşünüyorsunuz. Acaba olma olasılığı nedir? yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz olabilir. yüzde yüz demek kesinlikle olay gerçekleşecek. yüzde sıfır demek olay gerçekleşmeyecek anlamı taşır. Genelde biz bunları fazla kullanmayız. Dolayısıyla olasılık sıfır ile bir arasında olması aklımızda kaydetmemiz gereken temel özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Bu çok önemli bir olay. İkincisi arkadaşlar, bağlı olayla birbirine bağımlı olaylar e, ya da bağımsız olaylar karıştırılan bir ifade. Şimdi birden fazla olay gerçekleşirken arkadaşlar bu olaylar birbirinin arka arkaya geliyor ise biz bunlara bağlı olay deriz, V ile gösteririz. Örneğin bir kutudan top çekeceksiniz. Kırmızı ve mavi gelme olasılığı. Kırmızı ve mavi gelme olasılığı. Şimdi bunların birbirine bağlı olmuş olmasının sebebi bir kırmızı, bir mavi seçeceksiniz. Bu olasılıkı ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Çünkü bunlar birbirine bağlı. Dolayısıyla kırmızı gelme olasılığı çarpı mavi gelme olasılığı diyeceksiniz. Bu aradaki V'yi sembolize edecek. Bu önemli bir kavram. Biz bu olaylar bağlı olaylar deriz. Örneğin bir zar atıyorsunuz, bir para atıyorsunuz. Zarın çift, paranın tura gelme olasılığı nedir diye soruyorsunuz. Ee, hocam bunlar ayrı olaylar, hiç alakası yok gibi düşünüyorsunuz. Ama birbirine bağlı. Zar atacaksınız, oradan çift gelecek ve sonra parayı atacaksınız, parada çift gelecek. Ee, dolayısıyla tek gelecek.
Ya da tura gelecek, özür dilerim. Zarla parayı karıştırdım. Yani zar çift gelecek, para tura gelecek. Dolayısıyla bunlar birbirine bağlı olduğu için araya çarpı koyacaksınız anlamı taşıyor. Bu ve bağlı olaylar çok önemli arkadaşlar. Bağımsız olaylar ise arkadaşlar, yani birbirini etkilemeyen durumlar ise alternatifleri sunar. Onlar da veya ile ifade edilir. Örneğin bir zar attınız. Zarın e, tek sayı gelme olasılığı veya çift sayı gelme olasılığı dediğiniz zaman bu veya ya öyle ya böyle. Yani birinci olayla ikinci olayın alakası yok. Hiç atmamış gibi iki olay ayrı ayrı bulup araya toplama işareti koyacaksınız anlamı taşır. Eğer iki olayın ortak çözüm kümesi varsa ki şöyle zarı attınız. Çift sayı gelme olasılığı, asal sayı gelme olasılığı. Şimdi çift sayı gelme olasılığı dediğiniz zaman iki, dört, altıdan bahsediyorsunuz. Asal sayı gelme olasılığı iki, üç, beşten bahsediyorsunuz. Asal ve çift sayı iki var bakınız. Ortak çözüm kümesi var. O zaman ne yapıyorsunuz? P A birleşim B'nin olasılığı P A artı P B eksi P A kesişim B. İşte burada olayların ortak çözüm kümesi olduğu zaman P A kesim B oradaki olayı ifade etmiş oluyor. Buradaki P A artı P B ise iki olayın ortak noktasının olmaması anlamı taşıyor. Ve olayların bağımlı, yani birbirini etkileyen olaylar olduğu anlamı taşıyor. Dolayısıyla bunlara lütfen çok dikkat ediniz. Gerçekten aslında mantık olarak cümlenin okunuşundan e, ne yapacağınız belli oluyor. Aralarda V virgül varsa çarpma anlamı taşıyor. Yani bağlı olay olduğu anlamı taşıyor. Aralarda artı varsa bağımsız, yani alternatifler sunuyor size anlamı taşır. Ya böyle, ya böyle, ya böyle olabilir. Eğer olayların ortak gerçekten kesim kümesi varsa buradaki kesimi devreye sokup onun olasılığını çıkartmış oluyorsunuz. Üçüncü konsept arkadaşlar, e, bu da çok önemli. Üçüncü durum. Olasılıklarda arkadaşlar e, bir de şuna çok dikkat edeceksiniz. Şimdi biz V'yi veya'yı biliyoruz. Kesim farkı biliyoruz. Ayrık olayları, bağımlı olayları biliyoruz. Bir de arkadaşlar olayların çeşitleri var. Olay çeşitleri. Olaylar. Bu olaylardan bir tanesi zar. Bir tanesi para. Bu ikinci olay. Para. Üçüncü de torba olayı. Bunlar standart olaylar. Bunlardaki tüm olaylar bunlara evşirebilir. Yani bunlar gibi düşünülebilir. Zar arkadaşlar, bir zar attığınız zaman olasılık ee, yani evrensel kümemiz altı durum söz konusudur. bir, iki, üç, dört, beş, altı gelebilir. Eğer iki tane zar atıyorsanız zar bir çarpı zar iki kartezyen altı çarpı altı otuz altı durum vardır. Buna dikkat ediniz. Yani bir zar atıyorsunuz altı seçenek varken iki zar atıyorsunuz altının karesi. üç zar atıyorsunuz altının küpü tane evrensel küme olmuş oluyor. Yani zar sayılarının e, evrensel kümede çarparak biz toplam evrensel kümeyi buluyoruz.
Para olaylarında evrensel küme arkadaşlar yazı tura olmak üzere iki şekildedir. Ya yazı gelir ya tura gelir. Şans yüzde elli yüzde ellidir. Dolayısıyla P yazı eşittir P tura eşittir bir bölü ikidir. Üçüncü olayımız ise torba olayları. E işte torbanın içinde kırmızı toplar, mavi toplar vardır. Dolayısıyla torbadaki olasılık P torbadaki olasılık ya da mavi olasılığı mavi sayısı bölü top sayısı. Yani sizden istenen olasılığı istenen renk ya da bilye yukarıya, evrensel küme paydaya yazılır arkadaşlar. Tüm her şeyin durumu paydaya yazılır. Dolayısıyla biz temel olasılıklardan bahsediyoruz. Detay ve ayrıntıdan ziyade temel kavramlara çok dikkat ediniz. Birincisi olasılık A'nın istenen durumunun evrensel küme oranı olasılık olarak tanımlanır. İkincisi V ile veya çok karıştırılır. Bağlı olay, bağımsız olay arkadaşlar. Bağlı olay V çarpma demektir. Bağımsız olaylar artı ile ifade edilir. Ama kesişim kümeleri varsa gerçekten bu da çıkartılır. Sıkıntılı bir durumdur. Üçüncüsü olay türleri. Zar vardır, para vardır, torba durumları vardır. Bunların hepsinde olasılık istenen bölü toplam evrensel kümedir. Zarda iki kere zar atarsanız altı çarpı altı otuz altı durum vardır. Bunu ihmal etmeyiniz. Para ve yazı her zaman bunlar arkadaşlar fair olaylar. Yani güven e, hileli değil yani. Düzgün zar, düzgün paradan bahsediyoruz. Hile olduğu zaman ondan bahsedilir zaten. Torbada ise istenen bölü toplam evrensel küme rengin gelme olasılığını ifade eder. İsterseniz örneklere geçelim. Örneklerde bunların üzerinden hızlı bir şekilde tekrar etmiş olalım. T birde üç siyah, iki beyaz. T ikide dört siyah, üç beyaz e, bilye varmış. Özdeş bilye. Bakınız birinci torbadan bir bilye çekip ikinci torbaya atılıyor. Yani buradan alıyorsunuz, bunun içine atıyorsunuz. E, buna göre hangileri doğrudur? Alınan bilye birinci torbaya atılırsa, yani buradan aldınız, buraya attınız tekrar. E, ilk durumun oluşma olasılığı. Arkadaşlar birinci torbadan ne atıyorsanız ikinci torbadan aynısını atmalısınız ki aynı durum gerçekleşsin. Yani birinci torbadan siyah seçiyorsanız ikinci torbadan da siyah ya da beyaz seçiyorsanız ikinci torbadan da beyaz seçmek zorundasınız ki aynı renk gene oluşsun. Birinci torbadan siyah üç bölü beş. Siyah attınız, bakınız buradaki siyah beşe çıktı. beş bölü sekiz. Veya sıfırladık. Veya olduğu için artı beyaz seçme olasılığımız iki bölü beş çarpı beyazı buraya attık dört oldu. dört bölü sekiz eşittir. beşler gitti. üç bölü sekiz artı iki kere dört sekiz, bir bölü beş, yirmi üç bölü kırk oldu. Birinci öncül doğru. İkinciye geçtik. Alınan bilyenin siyah gelme olasılığı. Buradakinin siyah gelme. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Birinci torbadan siyah atarsak siyah alacağız. Beyaz atarsak gene siyah alacağız. İkinci torba hep siyah alacağız. Eşittir. Siyah seçme olasılığı nedir? üç bölü beş. Buradan siyah seçtik.
E, buraya siyah atıp siyah seçeceğiz. Ne oldu? Buraya silelim. Siyah beşe çıktı. beş bölü sekiz. Ya da sıfırladık. Beyaz seçtik birinciden. iki bölü beş. Buraya beyaz attık ama siyah seçtik. dört bölü sekiz. sekizler sadeleşti. beşler sadeleşti. yirmi üç bölü kırk oldu. Gene aynısı. İkinci öncül de doğru olmuş oldu. Alınan bilyanın T birden çekilenle aynı renk olma olasılığı. Yani siyah, siyah, beyaz, beyaz seçeceğiz ikinci torbadan. Aynı renk. Siyah seçme olasılığımız birinciden üç bölü beşte. Buraya ne yaptık? Siyah attık değil mi? Siyah attığımız için arkadaşlar burası beş oldu. Ne yaptı? beş bölü sekiz oldu. Artı beyaz seçtik arkadaşlar. Birincide sıfırladık gene veya olduğu için. iki bölü beş e, çarpı buraya e, beyaz attığım için dört oldu. Gene dört bölü sekiz. Arkadaşlar bütün şıklar yirmi üç bölü kırk oldu. Üçüncü öncülde doğru olmuş oldu. Cevap Edirne. Dolayısıyla bu soru arkadaşlar gerçekten e, siyah ve siyah ya da beyaz ve beyaz ifadesini çok iyi anlatan bir örnek. Ve bağlı olay. Yani siyah ve siyah iki tane seçeceksiniz. Birinden siyah seçeceksiniz ki o siyah diğerine koyduğunuz için bağlı olacak. Yani öbür torbadan çektiğiniz olay birinci torbadan çektiğiniz olaya bağlı. Dolayısıyla bağlılık burada V ile ifade edilir. Veya ise sil baştan demek. Her durumu resetle, yeniden düşün anlamı taşıyor. Dolayısıyla alternatif sunmuş oluyor. Çok güzel bir soru arkadaşlar. V çarpma veya toplama demek. Evet, yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Doğru olanları bulunuz der. Bulmaya çalışalım. D bir D iki paralel doğrular. dört tane beş tane nokta var. Şekildeki D bir D iki paralel doğruları üzerindeki noktalardan üç tanesi rastgele birleştiğinde bir üçgen elde etme olasılığı. Arkadaşlar birinci durum şu. Evrensel küme. İkincisi de istenen durum bulacağız ve böleceğiz demek. Evrensel küme nedir? Üçgen elde etme durumu. Üçgen elde etmek için neye ihtiyacımız var? üç noktaya ihtiyacımız var. bir, iki, üç birleştir üçgen olsun. E kaç tane nokta var? dokuz. dokuzun üçlü kombinasyonu evrensel kümedir, koşulsuzdur. Tüm üçgenlerin olabilme sayısını ifade eder. Dolayısıyla evrensel küme basit. İkinci durum ise bunların paralel olmuş olması. Yani ya şöyle üçgen oluşturabilirsiniz. Bakınız ya böyle artı ya da böyle üçgen oluşturabilirsiniz. İki farklı üçgen. İşte bunların arasında artı var. Dolayısıyla A'yı şöyle yazıyorum. dört taneden bir tane nokta üstten V, V. beş taneden iki tane nokta seçelim ki üç tane nokta oluşsun. Bağlı. Artı veya İki tane üstten seçelim, bir tane alttan seçelim, üç noktayı böyle oluşturalım. Bakınız veya bunu ifade ediyor ve bunu ifade ediyor ayrı ayrı. Dolayısıyla cevap bu arkadaşlar. Bunu düzenlemeye çalışalım. dört çarpı on artı altı çarpı beş bölü dokuz, sekiz, yedi bölü üç, iki, bir. üç bununla sadeleşti üç, iki bununla sadeleşti dört, seksen dört oldu aşağısı, kırk, otuz, yetmiş oldu, otuz beş bölü kırk iki oldu, yediye böldük beş, yediye böldük altı, cevap doğru, yani birinci ifade doğru olmuş oldu. Bu dokuz noktadan rastgele dört tane seçildiğinde dörtgen oluşma ihtimali on bölü yirmi bir. Ne olacak? Dörtgen. A bölü evrensel küme gene. Evrensel küme dokuz noktadan dört nokta seçip dörtgen oluşturacağız. Peki dörtgen oluşması için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Siliyorum. İki tane yukarıdan, iki tane aşağıdan seçelim ki dörtgen oluşsun. Yani dört taneden iki tane ve beş tane de iki tane oluşsun. Başka alternatif yok. Dolayısıyla altı çarpı on bölü dokuz, sekiz, yedi, altı bölü dört, üç, iki, bir. sekizleri sadeleştirelim, üç olsun. üç, altılar sadeleşsin, on bölü yirmi bir olsun. Bakınız ikinci öncülde doğruymuş. Bu dokuz noktadan rastgele seçilen üç, üç tanesiyle oluşturulacak üçgenlerden herhangi birinin bir köşesinin A noktası olma ihtimali. Yani bir köşesi A olan üçgenler. Dolayısıyla A bölü evrensel küme gene. Ee, evrensel küme gene üç tane nokta seçeceğiz. E, dokuzun üçlüsü evrensel kümemiz koşulsuz. E, bir tanesi A ise bir tanesi buradan olabilir. Yani üçün bir tanesi ve bir tanesi buradan olur. Şöyle bir üçgen oluştururuz. Dolayısıyla beşin biri. Ya da silelim. Bir tanesi A, iki tanesini aşağıdan oluşturabiliriz. E, A bir tane seçtik. Yukarıdan aşağıda beşin ikilisi. Dolayısıyla on beş artı on bölü dokuz, sekiz, yedi bölü üç, iki, birden otuz beş bölü üçler sadeleşti, ikiler sadeleşti, dört, on iki, seksen dört. Bu kaça bölünür ee, arkadaşlar? E, yediye bölünür mü? yediye bölünürse beş, yediye bölünürse on iki. Evet, seksen dört, beş. Bu yanlış. beş bölü altı değil. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış olmuş oldu. Dolayısıyla cevap bir ve iki olduğu için Ceyhan olmuş oldu. Arkadaşlar birinci örnekle ikinci örnek çok önemli bir soru tipi arkadaşlar. Her türlü şeyi test ettiğimiz bağlı ya da bağımsız olarak gösteren önemli soru tipi olması bakımından güzel. Lütfen silin, kendiniz çözmeye çalışın. Anlamadığınız yeri benden dinleyerek öğrenmeye çalışın. Evet, diğer bir sorumuz. Şekildeki merkezi O noktası olan daire biçimde bir hedef tahtası vardır. Bu hedef tahtasının yarıçapları R iki, R üç, R dört R'ymiş.
E, şekildeki gibi aynı merkezliymiş. Buna göre bu hedef tahtasını isabet ettiren bir atıcı atışın kırmızı bölgelerden herhangi birinin sınırlı bölgeye isabet etme olasılığı nedir? Atışın kırmızı bölgeye gelme olasılığı. Ne yapacağız arkadaşlar? Evrensel kümemiz ne? Ne isteniyor bizden? Olay bu. Bütün olasılıklarda bunu düşünün. Evrensel küme kırmızı bölge dediği için alandan bahsediyor. Evrensel e, küme tüm dairenin alanı. Yani büyük dairenin alanı. Pi dört R'nin karesi. Çünkü yarıçapı R olan dairenin alanı pi R kareydi. Dolayısıyla pi dört R kare tüm alana denk gelebilir. Peki neyi soruyor? İstenen ne? Kırmızı bölgeye. Yani kırmızı bölgeleri bulmamız lazım. E bulalım. Birinci kırmızı bölge. Birinci kırmızı bölge pi iki R'nin karesi eksi pi küçük R'nin karesi. Kırmızı büyük halkadan küçük daireye çıkarttık. Artı ya da ikinci kırmızı bölge pi e, yarıçapı dört R'nin karesinden üç R'nin karesini çıkartacağız. Yani şu beyaz bölgeyi çıkartacağız. Kırmızı bölgeyi bulacağız. Cevap bu. E, dört R kare üç pi R kare artı on altıdan dokuz çıktı. on altıdan dokuz çıktı. yedi pi R kare bölü on altı pi R kare. Pi R kareler sadeleşti. on bölü on altıdan beş bölü sekiz çıkmış oldu. Cevap Ceyhan. Dolayısıyla olasılığın temel felsefesi istenen bölü evrensel kümedir. Evrensel küme koşulsuzdur. Yani hiçbir sınırlandırma olmadan e, tüm durumların olduğu küme evrensel kümedir. A ise sorulan şeydir. Ne isteniyor? O evrensel küme içinde hangi parçalar isteneni bulup oranlamak, olasılığı bulmak demek. Evet arkadaşlar, şekilde devrede K L M anahtarlarının kapalı olması olasılıkları sırasıyla bir bölü dört, iki bölü beş, iki bölü üç. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu arkadaşımın kapalı olması, kapalı olması arkadaşlar elektrik geçiyor demek. Açık olması geçmiyor demek. Bunu da bir dipnot olarak bilelim. iki bölü beş, özür dilerim L önce. Bu iki bölü beş, bu da iki bölü üç. Birinci dipnot, elektrik devresi. Kapalıysa akım geçiyor, açıksa akım geçmiyor. Bir, bunu not olarak bilelim. İki, arkadaşlar bir olayda bir olayın gerçekleşme olasılığıyla gerçekleşmeme olasılığının toplamı birdir. Bir olay ya olur ya olmaz. Çünkü başka bir alternatif yoktur. Onun için olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı birdir. Tıpkı evrensel kümelerde gördüğümüz gibi A'nın eleman sayısı, evrensel e, tümlerin eleman sayısı evrensel kümeyi vermiş oluyor. Yani ya içi ya dışı. E, geldik soruyu çözmeye. Lambanın ışık verme olasılığı. Şimdi biz e, devreye baktığımız zaman şu K bakınız bağlı. Yani K'dan akım geçmeden M ve L'ye ulaşamaz. Dolayısıyla K kesinlikle kapalı olması lazım. K, V açtık parantez.
İçeriye geldik. Bunlardan paralel olduğu için bir tanesi kapalıysa akım oradan geçecek, devreyi harekete geçirecek, lamba yanacak demektir. Onun için ikisinden biri veya M veya L veya L'nin yanması yeterli. Peki bu ne demek? K ve M yanacak, L yanmayacak. Pardon, M kapalı olacak, L açık olacak. M açık olacak, L kapalı olacak ya da ikisi de kapalı olacak şekilde alternatif üretebiliriz. Dolayısıyla K bir bölü dört çarpı M'nin iki bölü üçtü. L'nin açık olma olasılığı birden çıkartıyorum üç bölü beş. Artı M'nin bir bölü üç, L'nin iki bölü beş, M'nin ve L'nin kapalı olma olasılığı iki bölü üç ve iki bölü beş. Olay bu. Dolayısıyla bir bölü dört, üçler sadeleşti iki bölü beş, iki bölü on beş, dört bölü on beş şeklinde özetleyebiliriz. Şunu üç ile çarpıp payda eşitlersek altı artı iki artı dört bölü on beş, bir bölü dört çarpı on, on iki bölü on beş, dört ile on iki sadeleşti üç. Dolayısıyla bir bölü beş oldu. Cevap Edirne. Arkadaşlar birinci örnek, ikinci örnek, üçüncü örnek bomba gibi örnekler. Gerçekten güzel örnekler. Yani bir olayda V nasıl kullanılıyor veya nasıl kullanılıyor öğretecek sorular. Lütfen, lütfen, lütfen kendiniz tek başına anlayarak çözmeye çalışınız. Aşağıda on altı tane özdeş birim kareden oluşan bir kare vardır. Bulunan şekil e, dikdörtgenlerden rastgele, arkadaşlar dikdörtgenlerden rastgele seçilen birinin alanının tek sayı olması. Şimdi ne yapıyorduk olasılıklarda? İstenen bölü evrensel kümeyi bulup soruyu çözüyorduk. Evrensel küme dikdörtgen sayısı. Arkadaşlar dikdörtgen olması için neye ihtiyacımız var? İki tane böyle paralel, iki tane böyle paralel seçersek arada bir tane dikdörtgen oluşmuş olur. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane dikdörtgenden iki tane V, V. bir, iki, üç, dört, beş tane böyle dikdörtgenden iki tane doğru seçersek dolayısıyla her birinden bir tane dikdörtgen oluştuğu için çarpma kadar dikdörtgen olacak. Yani on çarpı on, yüz tane dikdörtgenimiz varmış. İçinde kareler dahil, kare ve dikdörtgen yani. Kare de bir dikdörtgendir nihayetinde. Dolayısıyla geldik istenen duruma. İstenen durum alanının tek sayı. Arkadaşlar dört çarpı dört. Peki ne zaman e, alanı tek sayı olur? bir çarpı bir türünde olursa, bir çarpı üç türünde olursa, üç çarpı bir türünde olursa, bir de ne? üç çarpı üç türünde olursa. Şimdi bir çarpı bir türünde olanlar, şunu temizleyeyim şöyle. bir çarpı bir burası burası. Yani bir birlik kareler kaç tane? on altı tane. Artı üç çarpı bir türünde olanlar, şöyle düşünelim. üç çarpı bir şöyle. üç çarpı bir şöyle. iki tane. iki, dört, altı, sekiz tane böyle.
E, üç çarpı bir de sekiz tane. Çünkü yatay durumda olanlardan bahsediyorum. Artı üç çarpı üç durumda olanlara dikkat ediniz. üç çarpı üç durumda olanlar şu. bir, bir tane sağa kayacak, bir tane aşağıya kayacak, bir tane aşağıya kayacak, dört tane. dört tane de bundan. Dolayısıyla on altı, otuz iki, otuz altı bölü yüz. dört ile sadeleştir. dokuz bölü yirmi beş cevap Adana. Güzel ve karşılaşabileceğiniz soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Lütfen çok dikkat ediniz. Yani evrensel küme ile istenen durum belirlemek önemli. Evrensel küme kolaydır. Ama istenen durum belirlemek soruyu çözmek demektir. Onun için iyi okuyup iyi algılamak lazım. Evet arkadaşlar, bir kutudaki dokuz sarı yumurtanın üçü büyük boy, sekiz beyaz yumurtanın beşi büyük boydur. Yani dokuz tane sarı yumurtadan üçü büyük. Demek ki altısı küçükmüş. sekiz beyaz yumurtanın beşi büyük. Demek ki üçü küçükmüş. Kutudan bakılmaksızın bir yumurta alınıyor. Alınan yumurtanın büyük boy veya bakınız beyaz olma olasılığı nedir diye soruyor. Şimdi büyük boy olma olasılığı nedir? Yani buna A diyorum iyi anlaşılsın diye. Buna B diyorum. P A birleşim B'nin olasılığı P A artı P B eksi P A kesişim B. Çok dikkatli olunuz. P A büyük boy. üç tane burada büyük. beş tane burada büyük. sekiz tane. Bölü toplam yumurta sayısı on yedi. Artı. Yani toplam büyük e, ve toplam yumurta sayısını oranlamış oldum. B ne? Beyaz olma olasılığı. Bakınız onu da farklı renkle göstereyim. Altta, özür dilerim. Ee, ne? Beyaz olma olasılığı. Beyaz sekiz tane vardı. sekiz bölü on yedi. Bu defa büyüklük küçüklük değil, rengine baktım. sekiz tane beyaz var. sekiz bölü on yedi. İstenen sekiz, total on yedi. Eksi. Dikkat ediniz. Büyük boy ve beyaz. Hem büyük boy hem beyaz. Büyük boy beyaz üç tane. Yani üç bölü on yedi. on yedi yumurtanın üç tanesi hem büyük hem beyaz. Ortak çözüm kümesi yani. Dolayısıyla insanlar genelde bunu unutuyor arkadaşlar. sekiz sekiz on altı. on altıdan üç çıktı on üç. on üç bölü on yedi cevap Edirne. Evet arkadaşlar, bu son sorumuzu da çözdük. Ee, olasılık, temel olasılıkla ilgili çok güzel, her şeyi özetleyecek çok güzel örnekler çözdüğümü düşünüyorum. Lütfen bu örnekleri çok iyi anlayın ve veya ne zaman artı ne zaman eksi olduğunu anlarsanız olasılıkla ilgili sorunuz kalmayacak. Kendinizi çok detaya boğmayın. İstenen durum nedir? Evrensel küme nedir? Oranı olasılıktır. Basit düşünün. Hayat basit geçsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.